Gerçekten bugüne kadar paylaşılmış en detaylı A+ Content serisini yapacağız arkadaşlar. Ürünün açıklama kısmını tamamen bir katalog gibi yapabiliyorsunuz. Tamamen profesyonel bir içerik oluşturabiliyorsunuz. Siz bu 7 modülü alt alta koyarak harika bir görsel şölen sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı anda A+ Content olmanız da size saldırmalarını kesinlikle ama kesinlikle etkileyecektir ve azaltacaktır arkadaşlar. Nasıl onların önüne geçeceğinizi göreceksiniz. İşte biz burada farklılaşıyoruz. O yüzden bizim videolarımız çok ama çok önemli. Değerli arkadaşlar merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine harika bir konuya değineceğiz. Biliyorsunuz en son transparency konusunu anlatmıştık ve gerçekten hani ne kadar önemli olduğunu, mağazanızı, listenizi, rakiplerinizden, kötü düşünceli rakiplerinizden, listenizi, markanızı çalmak isteyen rakiplerinizden, müşterilerinizi çalmak isteyen rakiplerinizden nasıl korunacağınızı sizlere anlatmıştık. Tabii ki ondan önce Amerika'daki marka tescilinin ve süreçlerinin ne kadar önemli olduğunu da mutlaka Amazon'da brand registry sahibi olmamız gerektiği konusunda konuşmuştuk arkadaşlar. Bugün ise konumuz A+ Content. Yine Amazon'da marka tescil sürecini başlatmış, yani Amazon'da brand registry olmuş olan satıcılar için Amazon'un sunmuş olduğu çok önemli bir uygulama. Bugün A+ Content ile alakalı bir seri çekeceğiz arkadaşlar. Tek bir bölüm olmayacak. Kaç bölüm olacağını şu an ben de kestiremiyorum. Ama gerçekten bugüne kadar paylaşılmış en detaylı A+ Content serisini yapacağız arkadaşlar. Zaten YouTube'a girip baktığınızda da herhangi bir Türk YouTuber veya eğitimci tarafından da A+ Content ile alakalı bir video çekilmediğini görüyor olacaksınız. Peki A+ Content'i ben neden bu kadar çok önemsiyorum? Neden bu kadar yani kısa 15-20 dakikalık bir video çekip de geçmiyorum? Çünkü arkadaşlar ilk private label ürünümü yaparken Amerika'da marka tescil sürecimi başlattım ve brand registry olarak da Amazon'a başvurduğumda A+ Content'i nasıl yapacağımı bilmiyordum. A+ Content'in içerisindeki modüllerin özelliklerini bilmiyordum ve tamamen Amazon'un bana brand registry'yi açmasını bekledim. A+ Content'in artık görebiliyordum satıcı panelimde. Ondan sonra artık bunun içerisindeki modüllerin önemini tek tek bakmaya başladım. Buna rağmen hem yurt içinde hem de yurt dışında A+ Content ile alakalı çok detaylı bir videonun olmadığını fark ettim. Çok az bilginin paylaşıldığını fark ettim. O yüzden de bugün arkadaşlar çok önemli ansiklopedi değerinde bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Brand Registry ile alakalı Brand Registry sahibi olduğunuzda elde etmiş olduğunuz tüm avantajları da yine ileriki videolarımızda sizlerle paylaşıyor olacağız.
Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen A+ Content'e başlayalım. Ekranımdan bir sunumla sizlere bu konuyu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Evet, A+ Content. Öncelikle A+ Content'in ne olduğu hakkında bir konuşalım. A+ Content arkadaşlar, Amazon'da herhangi bir listeye girdiğinizde eğer ki listenin sahibi, satıcı Brand Registry yaptıysa listede aşağıya doğru indiğinizde Product Description, yani product'ın, ürünün açıklama kısmının bir magazin kapağının dergisi gibi görselli ve yazılı çok şık bir tasarımla durduğunu görüyor olacaksınız arkadaşlar. Bu işte arkadaşlar A+ Content oluyor. Yani siz ürünün açıklama kısmını tamamen bir katalog gibi yapabiliyorsunuz. Tamamen profesyonel bir içerik oluşturabiliyorsunuz. Ve bunu yapabilmek için bir tasarımcı olmanıza, bir yazılımcı olmanıza gerek yok. Amazon zaten bu modülleri hazır bir şekilde size sunuyor. Toplamda size 17 tane modül sunuyor ve toplamda size 7 tane modül seçme hakkı veriyor. Siz bu 7 modülü alt alta koyarak harika bir görsel şölen sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Peki kimler A+ Content ayrıcalığından faydalanabiliyor? Biraz önce bahsettiğimiz gibi Türkiye'de veya dünyanın herhangi bir yerinde, Amerika'yı base alarak konuşuyorum yine. Türkiye'de veya dünyanın herhangi bir yerinde yapmış olduğunuz bir tesciliniz varsa, markanızı tescil ettirdiyseniz veya Amerika'da tescil süreçlerinizi başlattıysanız bitmesi gerekmiyor. Ve bunu Amazon'a sunduysanız, Brand Registry'yi açtırdıysanız siz arkadaşlar A+ Content yapma yetkisine haiz oluyorsunuz. Peki rakiplerimizden hangi konularda farklılaşıyoruz? Arkadaşlar bir kere A+ Content olan bir listeyle sadece text şekilde Product Description, yani ürünün açıklama kısmını yazan farklı bir listeyi şöyle karşı karşıya alın ve bir bakın. Siz müşteri olsanız öncelikli olarak hangisini tercih edersiniz? Daha profesyonel, daha kurumsal olarak görüneni kesinlikle tercih ediyor olacaksınız. Ayrıca biliyorsunuz listelere saldırma çok meşhurdur. Hatta private label yapmak isteyen arkadaşların en büyük çekincesi Çinlilerin saldırısıdır veya farklı ülke vatandaşlarının saldırısıdır. Yine burada da arkadaşlar şirketinizin olması ve Amazon'da satıcıya tıkladığında şirket görünmeniz, listenizin harika kaliteli olması, fotoğraflarınızla, videolarınızla, görselinizle, açıklamalarınızla aynı anda A+ Content olmanız da size saldırmalarını kesinlikle ama kesinlikle etkileyecektir ve azaltacaktır arkadaşlar. Bir sonraki slaytımda çok daha detaylı bilgiler de bununla alakalı veriyor olacağım. A+ Content çeşitlerine geldiğimizde 3 tane A+ Content'imiz var. Basic A+ Content, yani bu 7 modülü alt alta koyduğumuz ve birazdan anlatmaya başlayacağımız modülümüz var. Brand Story dediğimiz yine A+ Content'inizin, yani Product Description kısmının hemen üst kısmına koyabildiğiniz, markanın hikayesini anlatabildiğiniz yine modülleri olan, sonrasında onu da anlatıyor olacağız. Bir A+ Content'imiz var. Bir de arkadaşlar Yanlış hatırlamıyorsam birkaç hafta önce Amazon tarafından mail atılan ve lansmanı yapılan yeni A+ Content'imiz var. O da Premium A+ Content. Gerçekten harika revizeler yapmışlar. Modül sayısını arttırmışlar. Video ekleme özelliği getirmişler. Onu da birlikte analiz ediyor olacağız arkadaşlar. Onun için çok ciddi yeterlilikleriniz olması lazım. Amazon gerçekten artık şunu görüyor ve diyor ki sen diyor eğer diyor benim Premium A+ Content'imi kullanmak istiyorsan bir kere diyor tüm ürünlerinde A+ Content olacak. Brand Story yapmış olacaksın. Ve diyor yıl içerisinde minimum diyor 15 tane onaylanmış A+ Content'in olmalı diyor. Çok daha detaylı konuşacağız. Çünkü Premium A+ Content şu an için ücretsiz ama çok yakında ücretli hale gelecek. Onda da tüm detayları veriyor olacağız arkadaşlar. Peki A+ Content'te keyword seçimi ve ranklanma etkisi var mıdır? Yine bir sonraki slaytta bunu sizlere anlatıyor olacağım arkadaşlar. Ama A+ Content'te gizli keywordler yazdığımız bir nokta var. Ve buna değineceğiz. Gerçekten çok önemli. Sizin ranklanmanızı doğrudan olmasa da dolaylı anlamda çok ciddi etkiliyor. Bir sonraki slaytta bunun da detayları iniyor olacağım arkadaşlar. Ve A+ Content'te onay süreciyle alakalı da yine sizlere bilgiler veriyor olacağım. Şimdi A+ Content neden bu kadar önemlidir? Madde madde birlikte okuyacağız ve bunların detaylarına iniyor olacağız arkadaşlar. Ürününüzü zengin içerik, metin ve görseller ile ön plana çıkartabiliyoruz. Biraz önce bahsettik. Müşterilerinize markanızın hikayesini ilgi çekici kılabilir ve Brand Story'den bahsediyor. Ve ürününüz ile alakalı çok daha fazla detaylar verebiliyorsunuz. Peki ürününüzle alakalı çok fazla detay verirseniz ne olur? Mesela şunu düşünün arkadaşlar. Siz ürününüzün özelliklerini, ürününüzün kullanım yerlerini, ürününüzün yıkanma talimatlarını, ürününüzün işte kalınlığını, inceliğini, ölçüsünü, enini, boyunu, birçok özelliğini Amazon'a 7 tane fotoğraf veya 6 fotoğraf bir video ekleyerek müşteriye tam anlamıyla sunamazsınız. Bu müşteri arkadaşlar doğal olarak tam bir anlamda sizin ürününüzün özelliklerini bilmeden veya algılayamadan sipariş verdiği için iade oranlarınız çok daha yüksek oluyor arkadaşlar. A+ Content'in en önemli avantajlarından bir tanesi A+ Content'te listenizdeki iade oranlarınız müşteriye çok daha zengin bir içerik sunduğunuz için daha azalıyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Hep başından beri söylüyorum. Her zaman farklı düşünebilmelisin. Herkes şu an doğrudan ranklanmanın peşinde. Doğrudan ürününü ön plana çıkartmanın peşinde. Doğrudan ilk sıralarda her keyword'de en önde olmanın peşinde. Ama siz arkadaşlar çoğu kişinin es geçtiği ve video çekmeye bile Ne bileyim uygun görmediği, değer vermediği bir konuda dolaylı olarak nasıl onların önüne geçeceğinizi göreceksiniz. İşte biz burada farklılaşıyoruz. O yüzden bizim videolarımız çok ama çok önemli. Lütfen arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi de unutmayalım. A+ Content son yapılan çalışmalar neticesinde satış hızınızı %7 ile %15 oranında arttırdı ile alakalı bir bilgi var arkadaşlar. Tabii ki doğrudan arttırmasının yanı sıra dolaylı olarak da arttırıyor. Nasıl dolaylı olarak arttırıyor diye sorarsanız şöyle düşünün: bir sponsorlu reklam verdiğinizde A+ Content'inizin olması reklamlarda dönüşüm oranınızı da arttırıyor. Yani daha az maliyetle daha fazla satış yapmanızı da sağlıyor. Ve yine A+ Content'te çok daha kurumsal ve doğru bilgiyi, zengin içeriği müşteriye sunabildiğiniz için satış oranlarınız %10, %7 ile %15 arasında artış gösteriyor arkadaşlar. Hatta geçen gün Premium A+ Content'in lansmanında Amazon dedi ki biz dedi bu oranı %25 seviyelerine kadar çıkarttık dedi. O yüzden çok değerli. Yine bu modüller sayesinde reklam kampanyalarımızı daha aktif kullanabildiğimizi ve ACOS oranımızı yine ciddi oranda düşürdüğümüzden bahsediyoruz. ACOS oranımız neydi arkadaşlar? Daha bu konuya gelmedik. Detaylı bir şekilde anlatacağız. Ama reklama yaptığımız harcamaların ciromuza olan oranıyla bulduğumuz ve oranı düştükçe daha fazla kar elde ettiğimiz, %0'a en yakın hale getirmek için uğraştığımız bir değer arkadaşlar ACOS değeri. Bununla alakalı ileride bilgi veriyor olacağız sizlere. Ayrıca yine kuponda ve deal'da bundan anlatmıştık, kuponu ve deal'ı. Kupon ve deal'larda da arkadaşlar dolaylı olarak sizin satışlarınızı daha böyle kaliteli bir listing olduğu için arttırıyor. En önemlisi de arkadaşlar benim en çok hoşuma giden de conversion rate, yani dönüşüm oranı, yani tıklanma ve satın alınma oranlarınızı da arttırıyor olması çok ama çok önemli. Gerçekten A+ Content'in ücretsiz olmasına ben çok şaşıyorum yani. Bence binlerce dolar değerinde bir uygulama olması gerekirken Amazon bunu neden ücretsiz sunuyor diye sürekli soruyordum. Şimdi işte Premium A Plus'la bu ücretsizliğe muhtemelen son verecekler. Yine çok daha detaylı bir görsellik ve ürün açıklaması alanına sahip olabileceğiniz için müşteriler aklındaki sorulara daha çabuk cevap bulabilecekler. A+ Content'lerde biliyorsunuz o yüzden Amazon'da müşteriler question and answer kısmında sürekli soru cevap yaparlardı. Şimdi A+ Content'te her türlü detaya inebiliyorsunuz ve bunun da önüne rahatlıkla geçebiliyorsunuz. Markanızın bilinirliğini arttıracak ve iade oranlarımızın azalacağını konuşmuştuk. Etkin bir şekilde kullanıldığında daha yüksek dönüşüm oranlarından bahsettik ve daha fazla da trafik çekebiliyor olacağız arkadaşlar. A+ Content gerçekten Çok ama çok değerli arkadaşlar. Bölümün ikinci videosunda A+ Content'e nereden erişim sağladığınızı ve A+ Content ile alakalı 17 tane modülün tamamının teknik özelliklerini, neyi nerede nasıl kullanmalısınız, nasıl hayal etmelisiniz, bunlardan bahsediyor olacağız. Peki arkadaşlar, A+ Content'i her bir modülde farklı bir piksel ölçüsünde resim istemesi, farklı özelliklerinin olması, nerede neyi kullanacağımızı, gizli keywordleri nasıl kullanacağımızı neden konuşuyoruz biliyor musunuz? Çünkü arkadaşlar siz yarın bir gün private label'a girdiğinizde ürününüzün resimlerini çektirmeye giderken öncesinde A+ Content'inizi hazır hale getirip fotoğrafçınıza ben şu piksel ölçülerde şu kadar fotoğraf, şu piksel ölçülerde şu kadar fotoğraf istiyorum diye daha profesyonel ve iyi bir yol izliyor olacaksınız. Sonrasından düzeltmelerden uzak kalacaksınız arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar bu serinin tamamını izleyin. Bana çok değer kattı. Beni çok yükseltti. Markalarımın bilinirliğini çok arttırdı. Sizlere de çok faydalı olacağını düşünüyorum. Bölüm 2'de görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.